Hepinize merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İyi Pizza Güzel Pizza'nın onuncu yıl dönümü etkinliğine devam ediyorduk. Son seviyelerdeyiz artık. O yüzden etkinliği de bir an önce bitirmek istiyorum ki şu yıldız alamadıklarımı ben sonra tekrar yapabileyim diye. dört seviyemiz kaldı. Onu yapacağız. Sonra da davet sonrası parti meydan okumasını yapalım istiyorum. Haydi bakalım on üçüncü seviyeden devam edelim. Seviyeyi bin yedi yüz elli puanla tamamlan, ne diye sorma, yedi sipariş yetmiş mutluluk yüzdesinin üstünde tutun diyor. Aa, çok güzel. Tüm şehir buraya gelmiş, inanamıyorum. Umarım herkes güzel vakit geçirir. Öyle olacak diyelim. Düşününce tüm bunlarla pizza topluluğumuzu kutluyoruz. O kadar güzel ki şimdi burada ağlayacağım. Hadi partiyi dünyanın en iyi yemeğiyle başlatalım fırıncı. Misafirler için tüm malzeme stoklarının tam olduğundan emin oldum. Supreme Pizza'nın vegan versiyonundan lütfen. Supreme Pizza'nın vegan versiyonu. Ee, o zaman mantar, zeytin, soğan, dolma biber. Supreme. Al bakalım. Şehrin en iyi fırıncısıyla arkadaş olduğuma inanamıyorum. Sağ ol canım. Aa, Alicante dans pistine çıktı ve hiç fena değildi. Şimdi elinin kime çektiği belli oldu işte. Resmen şoktayım. Atlatmam için pizza lazım. İki klasik etli olsun, enginar da koy. İki klasik etli, enginarlı. yetmişin üstünde tutmamız lazım. O yüzden de biraz acele etmemiz lazım. Şu bir. Bu iki. Al canım. Takipçilerim buna bayılacak dedi. Tamam. Tüm etleri içeren iki kepekli pizza alayım. İki kepekli. Tüm etleri içeren. Ee, pastırma, jambon, karides, hamsi, tavuk. Tamam. Şu birincisi. Sucuk, sosis, pastırma, jambon, karides, hamsi, tavuk. Hadi sen de git.
Tamamdır, beğendi. Eleanor'un partileri çok başkadır ama bu gerçekten en iyisi. Bir adada tatil yaparken pizza yemeyi umuyordum. Hem Hawaii pizzası istiyor galiba. Hadi bir deneyelim şansımızı.
No, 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 no.
Enfes dedi. Tamam.
Sa da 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 da.
Buraya gelmekte kararsızdım ama Kimmy'nin davet videosu beni gelmeye ikna etti.
Ta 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 na.
Pastırmalı klasik Yunan alabilir miyim? İki kere pişir. Pastırmalı klasik Yunan. Pastırmayı bir ekleyelim. Sos peynir. Zeytin, dolma biber. Dur, sos. Peynir. Zeytin, dolma biber. Soğan fesleğen. Soğan, fesleğen. Pastırmalı, tamam. İki kere pişir bir tane. Hadi bakalım.
Oh, da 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 da.
Afiyet olsun. Altıncı, eyvah. Pizza acil durumu var fırıncı. Bana hemen bir pizza yapman lazım. Yediklerimi sindirmekte zorlanıyorum da bana yardımcı olabilecek meyven var mı? Ee, bu arada sadece zeyt, e, incirmiş. İncirden bahsediyormuş. Meyve derken. Baktım, yoksa ben bütün meyveleri koyacaktım. Enfes. <laughs> Böyle pizza mı olur diyor. <laughs> Herkesin pizza şehrini kutladığını görmek ne hoş. Aslında düşününce herkesi bir araya getiren yegane yiyecek de pizza. Üstünde deniz mahsulü olan bir pizza beni çağırıyor. Karides ve hamsi koydum. Bakalım beğenecek mi? yüzde seksen dokuz. Tamam. Bitti. bin yedi yüz elli puanla tamamladık. Ne diye sormadık. yedi siparişte yetmiş mutluluk yüzdesinin üstünde tuttuk. Seviye on üçü bitirdik. Tamam, beş tane fırın hızlandırıcı aldık. Seviye on dörde geçeceğiz ama balonumuz yok. Ne yapsak? yüz dolar harcadık. Seviyeyi bin sekiz yüz puanla tamamla. Ne diye sorma. yedi mükemmel pizza servis et. E hadi başlayalım bakalım.
Kusura bakma biraz geç kaldık. Flora ile hangi takımı giyeceğime karar veremedik de. E, aynı şey giymişsin. Kendi kıyafetlerini seçmesine izin vermeliyim. İnsanlar özür dilemenin en iyi yolunun çiçekler olduğunu söylese de bence tahıllı ve tavuklu pizzaya kimse hayır diyemez. Ne diye sormayacaktık. Tahıllı ve tavuklu. O zaman e, mısır ve ay sarımsak koyuyordum neredeyse. Tavuk koyacağız. Hadi bakalım. <laughs> Çok lezzetli diyor. Annem uslu durursam bu akşam en sevdiğim prenses filmini izleyebileceğimi söyledi. Oley diyor. Pizza, parıltı ve ışıltı. Peynire bak nasıl akıştı. İyice harla fırını. İki kere fırınla pizza mı? Hmm. Ee, o zaman dur. Sadece peynirli pizza istiyor sanırım. İki kere de fırınla dedi. Tamam. Sucuklu ve mısırlı bir pizza istiyorum. Sucuklu ve mısırlı bir pizza. Bak ne kadar net. Açık açık söylüyor. Sucuklu ve mısırlı olsun diyor işte adam. Harika, tam istediğim gibi dedi. Dans eden bir pizza yap bana. Yarısı acılı tango, yarısı meyveli bale olsun. Ee, sekiz dilim. Yarısı acılı tango. Hmm. Diğer yarısında da meyveler mi olacak? Ee, şöyle yapacağız. Dolma biber, jalapeno. Ee, bu yarıya da zeytin. Yine dolma biber koyacağım galiba ya. Zeytin, dolma biber, ananas, patlıcan, domates. Ananas, patlıcan, domates, incir ve kabak koyacağım. İncir, kabak, jalapeno koyacak mıydım acaba? Aa, jalapeno da koyacağım tabii. O da meyve ya.
Aa, şeyi unuttum ben. yüzde yetmişin üstünde tutacaktım galiba. Bu pizza beni usta fırıncıların eski günlerine götürdü. Bravo. Yo, mükemmel pizza hazırlayacaktım. Pardon. Şu dans eden insanlara baksana. Üf, daha fazla kalamayacağım. Bütün gece senin pizzanı gömmek istiyorum kötü anlamda. Pesto üstüne soğan, domates ve sosisli ekmek yapar mısın? sekiz dilim. Ne dedi? Pesto, sosis. Sosis, soğan, domates dedi galiba. Pesto üstüne soğan, domates, sosis. Sosis, soğan, domates ve sekiz dilim dedi. Bana kalsa tadını biraz değiştirdim ama diğer insanların pizzanı neden sevdiğini de anlayabiliyorum demiş. Neydi o laf? Olmak ya da olmamak. İşte, işte tüm margarita bu. Ha, margarita istiyor bu da. İki kere fırınlamayacaktım değil mi ya? Harikulade, vay be dedi. Bana çıtır pizza yapar mısın? Bir tarafı meyveli olsun. Çıtır pizza yapar mıyım? Yaparım. Bir tarafı meyveli olsun diyor. Hı, o zaman şöyle yapacağız. Zeytin, dolma biber, ananas, patlıcan, domates, jalapeno, incir, kabak. Böyle yapacağız galiba. Ve çıtır istedi. Domates koydum mu ya? Sanki koymamış gibiyim. Bu pizza senin kadar güzel. Ha, tamamladık. Tamam. Şunları bir alalım. Üf, yirmi tane verdi. Süper. Seviye on beşteyiz. Seviyeyi bin sekiz yüz elli puanla tamamla. yedi mükemmel pizza servis et ve yedi sipariş bak. yedi, yetmiş mutluluk yüzdesinin üstünde tut diyor. Tamam, bunda çok dikkat etmem lazım. Gerçekten de tüm gece dans edebilirim. Pizzaya malzeme ekleme ritminde dans etmek istiyorum. Meyveli ve mantarlı pizzanın ritmini duymamı sağla. Meyveli ve mantarlı pizzanın ritmini duymamı sağla. Hemen mantar, dolma biber, zeytin, ananas, patlıcan, domates, jalapeno, incir ve kabak.
yetmişin üstünde tutmam lazım. Al bakalım. Afiyet olsun. Arkadaşım Pete bana sevdiği pizzayı anlatıyordu. Aşırı kokuşmuş bir şeydi. Ortadan kes. Aşırı kokuşmuş. O zaman şey mi, soğan, sarımsak falan da mı girecek içine acaba? Ee, hamsi ve soğan mı acaba? Peynirli pizza üstüne hamsi ve soğan. İki dilim. Arkadaşım Pete'le paylaşacağım diyor. Tamam peki. Hamsi ve soğanmış. Arkadaşı Pete'le paylaşacakmış. Peki. Paylaşın. Paylaşmak güzeldir. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yakın bir arkadaşım senin pizzanı kötülüyordu. Ben de eğlenceye katılmak istedim.
No, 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 no.
Düz ekmek istiyorum. Şu sıralar sade takılıyorum da. Ha. Peki. Al sana düz ekmek.
Da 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 da.
Eğer bir falan filan. Tamam.
Pa da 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 da.
Bu gece miniğime bakabilecek bir bakıcı buldum sonunda. Kuş gibi özgürüm. Güzel diyelim.
Oh, ba ba da da.
Bugün güzel bir gün. Margarita ve Caprice ile harika bir gün olabilir. Margarita ve Caprice pizza. Hemen. Önce şu margaritayı bir hazırlayalım. Sos, peynir, fesleğen, domates. Tamam.
No, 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 ba da da.
Tamam. Oğlumla birlikte Kevin ve Flora'nın yaptığı çiçek aranjmanının güzelliğini konuşuyorduk. Harikalar. Hala hatta aranjmanlara baktığını görebilirsiniz. Bir şeyler yemek istiyor mu diye sorayım. Yeşil soslu ekmeklere ve jambona bayılırım. Ee, iki pizzayı iki kere pişir. Yeşil sos dedi ve jambon dedi. İki kere de pişir dedi. O zaman arka arkaya gidin. Şu bir, bu iki, beş. Son iki kişi. Hadi bakalım. Tamam, afiyet olsun. Yemyeşil ekmek yemezsem delirecekmişim. Yeşil pesto sosu üstüne yeşil malzemeler koy. Peynir eklemeyi aklından bile geçirme. Yeşil pesto sosun üstüne e, yeşil malzemeler koy. Jalapeno. Bir de kabak herhalde ya. Aynen. Enginar sarı.
Bir kereydi değil mi? Tamam. Al canım. Afiyet olsun. Hadi son. Eleanor tam bir usta parti organizatörü. Tıpkı senin usta fırıncı olman gibi. Domuzlu pizza hem başımın belası hem de başımın tacı. Tamam, git bakalım. Artık bir kişi için de çalıştırmayayım fırın hızlandırıcıyı. doksanda zaten. Buyurun. Tamam. Yaptık galiba. Evet, yaşasın. üç yıldız aldık. Şimdi geldik seviye on altıya. Kesin bu zordur zaten. Zor seviyedir. Mecbur yine şunu alacağız. Ne diyormuş? Seviye iki bin puanla tamamla, yedi dakika altında bitir. Ne diye sorma. Aha, hapı yuttuk. yedi dakika altında bitireceğiz. Ne diye sormayacağız. Zor seviyeye geldik. Seyirci müzikle coştu da coştu. Pizzanla da tabii. yüz seksen derecelik beyaz malzemeler kullandığın bir pizza yap. yüz seksen derecelik. Ee, o zaman yarısını mı yapacağım? Yarısına beyaz malzemeler ekleyeceğim. Tavuk. üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Sarımsak. Sen git. Gönül gözüm açıldı. Evet, bu pizza beni Nirvana'ya ulaştırdı diyor. Boş mideyle sahneden milletin üstüne atlamak iyi bir fikir değildi. Bana pizza lazım. Pizzamı sebzeye bo. Arkadaşlarımla paylaşmayı planlıyorum. O yüzden on sekiz dilim olsun. on sekiz dilime böleceğiz de. Sebze, soğan, fesleğen, mısır, sarımsak, soğan, fesleğen, soğan, mısır, soğan, fesleğen, mısır, sarımsak, enginar. altı, sekiz, on dört. Kaç oldu? Tamam, iki tane daha yapacağız.
Tamam, şahane dedi.
Oh, ba ba da da.
Bu şimdiye kadarki en sevdiğim etkinlik oldu. Herkes gerçekten, herkes dans pistinde.
Menena ba da da.
İki tane meyveli domuz pizzası çekti canım. Bir tanesi koyu kenarlı olsun. İki tane meyveli domuz yapalım sana. Bir tanesi koyu kenarlı olsun mu demişti. Evet. Tamam, sen git, seni koyu kenarlı yapalım. Dolma biber, ananas. Bitiyor. Vaktim gitti ya. Al. İstemez. Üç tane daha isterim diyor bir de. Çok yoruldum. Lütfen bana zeytinli ve acılı malzemeler içeren kepekli bir pizza yap. Zeytinli ve acılı malzemeler içeren sosu koyduk. Sucuk, dolma biber. Hadi git sen de. Böyle çok malzeme isterlerse... Aa. Aa, niye beğenmedi? Kepekli hamur yaptı. Kepek hamuru, zeytin ve... Aa, sos ve peynir istemiyormuş. Tuh. Boşu boşuna gitti vaktim. Al. Sossuz, peynirsiz pizza mı olur? Yolların ustası, pizzanın hastasıyım. Şimdi bana tüm ailemi doyuracak bir supreme pizza çek bakalım. Al. Pizzan kalbimi çaldı. Arkadaşlarım klasik etliyle flamkuçen pizza arasında kaldı. Bana kalırsa ikisini de yiyebiliyorsak neden seçim yapalım ki? İkisini birden mi vereceğim sana? Yani bir flamkuçen, bir de klasik etli mi vereceğim? Hı? Sen git. Flamkuçen nasılmış ona bir bakayım. Sos yok. Peynir, soğan, pastırma. Peynir, soğan, pastırma. Süreden yıldızı alamadık yine. Ah. Afiyet olsun. Son iki kişi kaldı. Dilim domatesli, deniz mahsulü ve mantarlı pizza istiyorum.
Ah.
Deniz ürünleriyle mantarlar birbirine değmesin ama. Evet, bitiremedik. Artık acele etmemize gerek yok bence.
Ne diyor şimdi? Dilim domatesli, deniz mahsulü ve mantarlı pizza istiyorum. Dilim domatesi her yere o zaman ekliyorum. Bir tarafı mantar, bir tarafı da deniz mahsullü olacak. Daha iyisi olamazdı dedi. Parker imza figürlerini herkese yaptırıyor. Uzun zamandır bu kadar eğlenmemiştim. Kurt gibi açım. Lütfen klasik etliyle capricciosa malzemelerini bir pizzada birleştir. Klasik etli ve capricciosa. Neymiş? Mantar, jambon, zeytin, enginar. Mantar, jambon, zeytin ve enginar. Bitirdik.
Sa da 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 da.
Çok başarılı. Hiçbir partide bu kadar eğlenmemiştim ben.
Pa da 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 na.
Davet sonrasındaki partide de pizza servis edebilirsin.
Oh, ba ba da da.
İyi fikir diyelim.
Na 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 ba da da.
Aa. Aa, çok eğlenmişler. Aa, gördünüz mü? Kimi de postacıyla dans ediyordu. Aktifleştirelim bunu. Bunda da yine bir yıldız almışız. E, puanımızı tamamlayamamışız. Sağlık olsun. Şimdi davet sonrası meydan okumasını da oynayalım. Ne demiş? Zaman sınırı içinde mümkün olduğunca fazla puan kazanmaya çalış. Hiçbir siparişte başarısız olma demiş. Hadi bakalım. Ateşim var ve tek ilacım dolmalık biber. Eczacı ayrıca daha fazla soslu kabak yememi ama peynirden uzak durmamı söyledi. Yani dolma biber, kabak, sos. Peynir yok. Dolma biber, kabak. Tamam. Çöpe gidiyordu neredeyse. Bir keşif seferine çıkıyorum. Teknede atıştıracak bir şeyler olsa fena olmaz. Tavuk iyi olur. Ha, bir de kırmızı et. Ee, tavuk ve tüm kırmızı etli malzemelerle dolu bir adet peynirli pizza. Tavuk ve tüm kırmızı etler.
Haydi bakalım. Ee, ze- zeytin. Zeytinli pizza. Bilerek neyi ne diye soruyorum. Bir şey atlamayayım diye. Çünkü bir önceki etkinlikte hemen yanlış yapıp etkinliği bitirmek zorunda kalmıştık. Afiyet olsun. yirmi saniye daha ekledi. Mantar severim ama sosis de severim. İkisini birleştirmeye ne dersin? Mantarlı ve sosisli pizza. Maçın yanında en iyi hangi yiyecek gider? Cips ve sos ya da daha iyisi çıtır çıtır bir düz ekmeğin üstünde peynir. Hmm, sadece peynir diyor. Ve iki kere pişireceğiz. Fırının hızı gitmeden. Tamam.
No, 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 no.
Bana kalp rahatsızlığı, tip iki diyabeti, obezite ve birkaç kanser türü riskini azaltacak bir pizza. Hem tamam, kepekli pizza, fesleğen de olsun. Onayladım dedi. Yani işte bir şey beğenmedi de dur bakalım. Ee, kepta. İçinde dana ciğeri olan bir çeşit sandviçtir. Belki de sucuklu, sosisli ve sebzeli pizzayla tatları benziyordur. Fesleğen, mısır, sarımsak, enginar. Hı, tamam. O denizaltı. Tavuk mu yumurtadan çıkar yoksa yumurta mı tavuktan, meraktan patlayacağım. O zaman tavuklu patlayacağım. Patlayacağım. Patlıcan.
Tüm meyvelerinizle iki klasik etli hazırlama nezaketinde bulunur musunuz? Bulunurum. Neden bulunmayayım? Ee, neydi? Klasik etli. Değil mi? Klasik et ama tüm meyveler diyor. Zeytin, dolma biber, ananas, patlıcan, dilim domates, jalapeno, incir, kabak. İki tane demedi değil mi? İki. Aa, patlıcan. Hii, çabuk olmam lazım. Kabak. Git. Şu bir. Şu iki. Dört, üç, iki. Uf, son anda. Çabuk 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 çabuk. Bugünkü maç için çok hazırım. Tek şey kepeğin üstünde mantarlı pizza. Soslu peynirli mantarlı kepek hamuru. Soslu peynirli mantarlı, soslu peynirli mantarlı kabak hamuru, bitti sürem. Hepsini al. Aa, neler aldım kız ben? Oo, bir sürü şey almışım. Aferin bana. Güzel puan almışım. Baksanıza yükseldi. Oo, param da yükseldi. Vallahi iyi oldu. Neyse, bir etkinliğin daha sonuna geldik. Bence onuncu yıl dönümü etkinliği çok eğlenceliydi. Çok güzeldi. Ben şeyi de çok sevmiştim. Geçen sene, e, bu sene pardon, on dört Şubat etkinliğini de çok sevmiştim. Sonrasında da en çok bunu sevdim galiba. E, umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.